Selamun aleyküm. Ergenekon'dan cümle dostlara, Türk milletine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar, her yıl olduğu gibi yine bugün de Ergenekon'da buraya gelen, burayı ziyaret eden, efendim, kiraz yiyemeyen, alamayan insanlar için, dostlar için, sevdiklerimiz için şu anda Ergenekon'da 10'a yakın ağaç koyduk. Tamam mı? Şöyle 10'a yakın ağaç koydum. Bunu gelip arkadaşlarımız gönül rahatlığı içinde Ergenekon'da kirazlarını yiyebilirler. Helalı hoş olsun. Hiçbir zaman vay ne derler, vay haram ne derler yok. Ergenekon'da haram yok, helal var tüm. Onun için bütün burada yolu düşenleri, düşecekleri ve niyet alanlar gelsinler. Ayrıca burada şöyle bakın. Reçel yapmak isteyen, reçel yapmak isteyen aileler, güzel insanlar. Sadece üç ağaç var beyaz kiraz. Kim elini çabuk tutarsa gelsin, reçellik kirazını toplasın diyoruz. Utanmaca, çekinmece yok. Celal Aslan'ın Ergenekon'unda efendim gönül rahatlığıyla suyunuzu doldurun buz gibi. Erikli'nin üstünde kalitesiyle çayınızı demlen varınca kirazınızı da gönül rahatlığıyla afiyetle yiyin. İnşallah bir dahaki yıl seneye kiraz hasat mevsiminde, evet, kiraz hasat mevsiminde görüşmek dileğiyle diyoruz. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.